Hoş geldiniz. Geliyor mu sesim? Evet. Öncelikle şu an böyle bir günde bu konuşmayı yapmaktan ne kadar mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Beni bu konuşmayı yapmaya daveti için <clears throat> Kezban Hocama çok teşekkür ediyorum buradan. Çok sağ olun hocam. Çok onur duydum çünkü ben de sizler gibi bu sıralarda dirsek çürüttüm açıkçası. iki bin on beşte buradan mezun oldum. Eskişehir'i kazandım. Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesinden de iki bin on dokuzda mezun olup bir yıllık avukatlık stajımı tamamladım. Sonra da Kürkçü dükkanına geri döndük. Burada bir ofis açtım. Devlet Hastanesi'nin karşısındayım. Buyurun gelin çayımı kahvemi için beklerim. Şimdi e, İnsan Hakları Günü'nün ne olduğuna geçmeden önce hak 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 bahsediyoruz. Ben hak kavramına değinmek istiyorum. Temelde önce bunu bir anlayalım. Bunun bir tanımını yapalım istiyorum. E, videolarda da söylenmiş, insan hakları deyince aklınıza ne geliyor? E, İşte öğretmenlerimiz, siz konuşmuşsunuz. Ben hak kavramını sormak istiyorum. İnsan hakkı değil de hak deyince aklınıza ne geliyor? Kafanızda hakkın bir tanımı var mı? Sizde neyi çağrıştırıyor? Konuşmak isteyen yok mu hakla ilgili? Hiç mi bir şey gelmiyor? Evet.
İnsanların sorumlulukları karşısında kazandığı bir çeşit özgürlük.
Sorumlulukları karşısında kazandığı diyorsun. Başka?
Ee, insanın ana rahmine düştüğü andan itibaren sahip olması gereken yaşamsal faaliyetlerini devam ettirmesi için ona verilen e, hak, hak demem, hakkı diyemem de işte ona verilen, evet, yetkiler.
Yetki. Evet, ana rahmine düştüğümüz anda başlıyor. Başka var mı fikri olan? Evet.
Beni devletten, insandan, yani başka örgütlerden koruyan yasalar.
Evet. Hak temelde şu. Senin lehine, avantajına olan bir durumu hukuk düzeni koruyor. Kanunlar senin avantajına olan bir durumu koruyor ve sana ait olan bu hak sana bu korumadan yararlanma yetkisi veriyor. Mülkiyet hakkın vardır, bir eve sahipsindir. O eve senin rızan dışında hiç kimse giremez. Girdiğinde ne yaparsın? Hukuki yollara başvurabilirsin. Hak senin lehine olacak, senin iradenle kullanılacak ve hukuk düzeni tarafından da korunacak. Senin lehine olan her durumu hukuk düzeni korumaz. Ee, haktan bahsetmek için hukuki korumanın olması gerekiyor. Şimdi on Aralık İnsan Hakları Günü nereden çıkmış? Biz neden on Aralık'ta İnsan Hakları Günü'nü kutluyoruz? Buna gelelim.
İkinci Dünya Savaşı'nda altmış milyonun üzerinde insan öldü. Kıtlık, salgın hastalıklar, milyonlarca insan yaralandı. Savaşın ağır koşullarından üç yıl sonra, savaşın bitiminden üç yıl sonra Birleşmiş Milletler'deki devletler, dünyadaki tüm devletler bir araya geldiler ve insanların hak ve özgürlüklerini güvence altına almak için birleştiler. Haziran bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu bir bildiri hazırladı. İnsan Hakları Evrensel Bildirisi. Bu bildiri birkaç değişiklikten sonra on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde İnsan Hakları Genel Kurulu tarafından Paris'te yapılan konferansta kabul edildi. Bu yüz seksen üçüncü oturumuydu Birleşmiş Milletler'in. Ve hmm, otuz maddelik bir bildiridir. Ee, içeriğine çok fazla girmek istemiyorum. Aşağıda maddeler de yazılmış zaten. Maddeleri tek tek okuyup sizi sıkmak istemiyorum. Ee, şöyle kaç devlet olumlu oy kullanmış? kırk sekiz devlet bildiriye olumlu oy, oy kullanmış, vermiş. Karşı oy veren çıkmamış. Türkiye'de olumlu oy veren devletler arasında yalnız sekiz ülke çekimser oy kullanmış. altı sosyalist ülke çekimser oy vermiş. Demişler ki bu bildiride haklar evet var ancak bireyin topluma karşı olan ödevleri net bir şekilde ifade edilmemiş. Burada bir muğlaklık var. Biz bu yüzden çekimser kalıyoruz. Ee, Güney Afrika'da bildiride sosyal ve ekonomik hakların yer almaması gerektiğini düşündüğü için çekimser oy kullanmış. Ee, Suudi Arabistan'da bildirideki hükümleri İslam ve şeriata aykırı gördüğü için çekimser oy kullanmış. Şimdi burada hukuki niteliğinden bahsetmek istiyorum. Ee, bu bir bildiri. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından oylama sonucunda kabul edilmiş bir bildiri. Yani uluslararası bir sözleşme değildir. Yürürlüğe girmesi, onaylanması söz konusu değil. Esasen bağlayıcı niteliği yok hukuki olarak. Ancak dünyada üç yüz altmış kadar dile çevrilmiş. Amerika İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, uluslararası hukuk metinlerinde, ulusal anayasalarda bildiriye atıflar yapılmış. Dünyadaki insan hakları konusundaki olumlu gelişmeler üzerinde çok etkileri olmuş ki zaten bugün de bunun gününü kutluyoruz. Dünyadaki etkisi yadsınamaz bir gerçektir. Şimdi diyor ki bildirinin başlangıç kısmında, Dünyadaki özgürlük, adalet ve barışın temeli, insanlık ailesinin bütün üyelerinde bulunan onurun ve herkes için eşit ve vazgeçilmez olan hakların tanınması ve korunmasıdır. İnsanlığın en yüksek amacı korkudan ve yoksulluktan kurtarılmış insanların sözlerini, fikirlerini, inançlarını, düşüncelerini özgürce ifade edebileceği bir dünya düzeninin kurulmasıdır. Sen insan haklarını tanımazsan barbarca eylemlere yol açarsın. İnsan haklarının hukuk düzeni tarafından korunması temel bir gerekliliktir. Ve biz insan haklarını korumak için önce tanımalıyız. Arkadaşımız da konuşmasında ilk maddeden zaten bahsetti, maddeyi okudu. Bunun haricinde de otuz madde var. İnsan haklarından bahsetmiş, insan haklarının ne olduğunu söylemiş. Ben şunu söylemek istiyorum. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar, akıl ve vicdan sahibidirler. Birbirlerine karşı kardeşlik anlayışıyla davranmalıdırlar. Evet, temelde bu bir gerekliliktir. Ancak durum bu mu? Hayır, değil. Bizim amacımız ne olmalı? Bunu önce bilmeli ve hayata geçirmek için biz ne yapabiliriz? Buna bakmalıyız. İnsan hakları şöyle ihlali, böyle ihlali. Biz hep söylüyoruz, şikayet ediyoruz, sosyal medya delikanlılığı yapıyoruz. Ancak temelde şu, biz ne yapıyoruz bunu değiştirmek için? Şikayet etmekten başka, işte bizim ülkede adalet yok, şöyledir, böyledir. Sen ne yapıyorsun? Sen bundan şikayet etme lüksüne sahip olmak istiyorsan aktif olarak bir şeyler yapman lazım. Bunu sadece sizin için söylemiyorum. Sen sen derken hepimiz için geçerli bir durum elbette ki. Bir şeyler yapmak için hak anlamında, hukuk anlamında hukuk okumanız, hakim, savcı, avukat olmanız gerekmiyor. Aktif olarak rol alabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlara bir şeyleri anlatabilirsiniz. Bir şeylerin önce kendiniz farkına varıp daha sonra da çevrenizdeki insanların bunun fark etmesini sağlayabilirsiniz. İş sosyal medya delikanlılığıyla bitmiyor maalesef. İnsan Hakları Günü'nü biz her on Aralık'ta bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana kutluyoruz. Bu şekilde maddesinden de söyledik. Şimdi müdür beyin affına sığınaraktan ben e, onun söylediği şeylere katılmadığımı e, belirtmek istiyorum bazı noktalarda. Dedi ki sayın müdürümüz, hukuk yeniden yapılandırılmalı.
<laughs> Şimdi şöyle, bizim üniversite ikinci sınıfta idare hukuku hocamız demişti ki Türk hukukunda esasen bir sıkıntı yok. Mesele uygulamada. Yani bunun gerçekten mevzuata, yasalara uygun olanı yapabilsek, pratiğe bunu dökebilsek bir sıkıntı olmayacak. Yani olay hukuku yeniden yapılandırılması değil arkadaşlar. Ve dedi ki işte iyi hal indirimi, bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü her yerde bunu diyoruz. Hakim işte takım elbise giymiş, iyi hal indirimi vermiş. Şimdi iyi hal indirimi dediğiniz şey takdiri bir indirim nedenidir. Hakim bu takdiri indirim nedenini vicdani kanaatine göre kullanır. Yani takım elbise giydi diye değil, hakka, hakkaniyete uygun bir şekilde kendi kanaatine göre bu takdiri indirime hükmeder ya da hükmetmez. Bu durum hakimin vicdanına kalmıştır. Yani ben hakim takdiri indirim sebebi versin, tecavüzcüye daha az ceza versin elbette ki demiyorum. Ancak bu indirim zaten altıda bir oranında bir indirim. Bu indirimi vermese dahi siz atıyorum tecavüzcüye yüz yıl hapis cezası verin. Ne olacak? Bir şeyleri değiştirebilecek misiniz? Bu şekilde caydırıcılığı olacağını siz düşünüyor musunuz?
Evet.
Neden mesela? Yani her tecavüzcüye işte en yüksek cezayı verelim. Sad-
Yalnızca ama ben bunun açıkçası hapiste kalması gerektiğini düşünmüyorum. Ben bunun karşısında daha sert yaptırımlar olmasının gerektiğini düşünüyorum.
Evet, sert yaptırım nedir mesela sence?
İnsanların diğerlerinin ibret almasını ve böyle bir şey bir daha asla artık girişemeyecek kadar korkutulması gerektiğini düşünüyorum.
Korkutmak.
Evet.
Yani mesele tecavüzcüye cezayı vermek değil, bundan sonraki vakaların önünü almak aslında.
Tamam işte bunun için de aynen o zaten o yüzden yapılmalı.
Caydırıcılık, evet.
Daha korkutucu cezalar verilmeli yani.
Evet, öyle. Yani korkutucu cezadan kastımız da mesela idam.
İdam değil işkence direkt.
<laughs>
İyi de müdür beyin de müdür beyin de belirttiği üzere bu insan sizce bir insan mıdır?
Evet, bu insan bir insandır.
Nasıl yani? Ama
İşte bugün aslında konuşmamız gereken temel nokta bu. Bakın beni yanlış anlamayın. Ben tecavüzcü, kadın cinayet, işte kadın katilini savunmuyorum. Ancak bu insan insan değildir. Öldürelim, asalım, keselim, şöyle böyle diyerek hiçbir şeyi çözemeyiz biz. Bizim zihniyeti, temeldeki zihniyeti değiştirmemiz gerekiyor.
peki bunu nasıl
Evet, bunu nasıl yapacağız? İşte bu aslında bu sıralarda başlıyor. Temelde bir şeyleri bizim kavramamız gerekiyor. Hakim en yüksek cezayı da verse bundan sonraki vakaların önüne alabilecek miyiz? Alamıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Neden işte gün geçtikçe artıyor kadın cinayeti, tecavüz, taciz, şiddet? Biz bunların önünü neden alamıyoruz?
Aile içi eğitim eksikliğinden dolayı.
Evet, aile içi eğitim temelde başlatmamız gerekiyor bir şeyleri. Evet.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi siz dediniz yani cezaları yüz yıl versek de caydırmıyor.
Evet.
Bu hiç denenmedi.
Denenmedi diye bir şey yok. Zaten infaz rejimine göre ağırlaştırılmış müebbet atıyorum. Denenmedi değil. Zaten tecavüzcü hapse girdiğinde ne oluyor? Durdurmuyorlar değil mi? Öldürüyorlar. Sonuç? Bir sonuca varabiliyor muyuz? Varamıyoruz.
Kalsalar bile af çıkıyor zaten.
Efendim?
Kalsalar bile af çıkıyor.
Af çıkıyor, öldürülüyor, şu bu. Sonuç yine elimizde bir şey yok. Yine devam ediyor. Yani bizim infaz rejimini düzenlememiz gerekiyor. Bu suçluyu ıslah etmemiz gerekiyor. Sadece kadınlara karşı olan olaylarda değil. Ne düşünüyorsunuz? Neden biz önünü alamıyoruz? Evet.
Şimdi insanlar e, doğasında onur ve gururu için yaşar ya. Mesela bu eski yönetim sistemlerinde işte İslam şeriatı ya da e, Yahudilerin şeriatlarına göre mesela bir hırsızlık yaptığında elini keserler. E, ve o kişi toplumda örnek veriyorum çarşı gibi bir yere çıktığında herkes onun hırsız olduğunu anlayabilir özelliklerini. Ve o kişi bundan utanacağı için buna yeltenmekte zorluk çeker. Siz diyordunuz ya vizyonu değiştirmemiz lazım diye.
Evet.
Mesela aile hayatında yine Maymun'un dediği gibi onurun, gururun, işte şerefin ne kadar önemli bir şey olduğu insanlara aşılarsın. Ondan sonra da mesela bu ceza sisteminde de gururunu kaybetmesi için, onurunu kaybetmesi için bir ceza uygularsın. Mesela televizyonda fotoğrafı bile çıkabilir. Herkesin görebileceği yerlerde. Hani bu kişiden uzak durun tarzında. İsmi soy ismi bile bellidir. O kişi bundan korkacağı için, onuru lekeleneceği için buna yeltenmekte zorlanır.
Hı.
Zaten bu eğitim e, ailesinden aldığı için baştan onuruna önem veren biri olur. Önem verdiği için de yeltenmez yani öyle bir şey.
Evet, temelde yani aile eğitimi. Evet.
Bana kalırsa ülkedeki psikiyatrist ve psikologlara yeteri önem verilmemesinden de kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Çünkü insanların hani her bir davranışın genellikle bir yakalanma sebebi de olabiliyor ve bu insanların hani e, ele alınıp daha iyi böyle pozitif bir çalışması belki yanlış
Ee, şöyle zihniyet meselesi. Evet, ailede bunu bizim halletmemiz gerekiyor. Sıkıntı şudur: ataerkil zihniyet. Kız çocuklarına susmayı öğretiyoruz. Erkek çocuklarına çok geniş bir oyun sahası sunuyoruz. Yani aslında temeldeki e, zihniyeti değiştirirsek bu insanlar kadınlara istediği her şeyi yapabileceğini zannediyorlar ve bunu kendilerinde hak görüyorlar. Bizim bu zihniyeti değiştirmemiz lazım. Zaten yaparım, bana bir şey olmaz. Kadın da zaten sesini çıkaramaz. Bizim bu zihniyeti değiştirmemiz gerekiyor. Temelde bunu halletmemiz gerekiyor. Olay aslında bu. Evet. Tam.
Peki o zaman
Almayalım, vaktimiz yokmuş, kusura bakma. Ben son olarak kadın hakları, kadın direnişiyle ilgili Nezihe Muhittin'den bahsetmek istiyorum. Çok uzatmamam gerekiyormuş çünkü. Var mı Nezihe Muhittin'i duyanınız? Nezihe Muhittin'le tanışanınız var mı? Nezihe Muhittin eğer kabul edilmiş olsaydı Cumhuriyet tarihimizdeki ilk siyasi partinin kurucusu aslında. Ee, Nezihe Muhittin ve on üç kadın arkadaşı on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte Kadınlar Halk Fırkası'nı kuruyorlar arkadaşlar. Ve parti programına açıkça kadınların siyasi haklarını elde etme amaçları olduğunu, kadınları siyasi, sosyal, iktisadi alanlarda geliştirmek, ilerletmek amaçları olduğunu söylüyorlar. Ancak İçişleri Bakanlığı'na yapılan başvuruya yanıt sekiz ay sonra geliyor ve kadınların seçme seçilme hakkı da o dönem olmadığı için programdaki maddeler de kabul edilmiyor ve Kadınlar Halk Fırkası Kadınlar Birliği adı altında bir derneğe dönüştürülmek zorunda kalıyor. Bakın, Cumhuriyet Halk Fırkası dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte tamamladı parti kurulumunu. Yani Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan önce aslında Kadınlar Halk Fırkası kurulmuştu ve bunun kurucusu da bir kadındı. beş Aralık'ta biz Kadın Hakları Günü'nü kutladık. bin dokuz yüz otuz dörtte kadınlara milletvekili seçme seçilme hakkı verildi. Ancak bizde öyle bir algı var ki kadınlara bu hak altın tepside sunulmuş, buyurunuz diye bahşedilmiş, lütufta bulunulmuş, kadınlar hiçbir şey yapmamış. Esasen bu yanlış. Biz bunu bilmiyoruz. Bakın, Nezihe Muhittin'in hiç kimse duymamış. Ben de bunu üniversite ikide yapacağım bir sunuma çalışırken öğrenmiştim. Çok geç tanıştım. Çok dehşet bir kadın hakkı savunucusu, ilk siyasi partinin kurucusu. Ancak biz bunu bilmiyoruz. Çünkü bu bize öğretilmiyor. Kadınlar aslında susmuyor. Kanatları kırılıyor. Sonra da kadınlar uçamıyor deniliyor arkadaşlar. Bizim bunları bilmemiz, fark etmemiz ve kendi zihniyetimizde de bir ataerkillik varsa, ki bu toplumda büyüdüğümüz için maalesef ki vardır. Önce kendimizde bunu aşmamız, daha sonra da çevremize dokunmamız gerekiyor. Sosyal medyada bir olay olduğunda sosyal medyada hepimiz paylaşıyoruz. Susmayalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Tamam, susmayalım, susmayın. Ancak sen onu sosyal medyada paylaştığında bir çözüme ulaşabiliyor musun? Aktif olarak bir şeyler yapmak istiyorum ben. Ve hepimizin bir şeyler yapabileceğine gerçekten inanıyorum. Bu zihniyeti aşalım. Çevremize de aşması için alabilir miyim hocam?
Almayalım. Öğle arası, yemek arası çünkü.
Tamamdır.
Evet.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir vesileyle yine sizlerle bir arada olmak isterim. Hoşça kalın, başarılar dilerim.
Bizleri bu güzel konuşmasıyla aydın, aydınlattığı için Sayın Adile Tuğba Çiftçi'ye teşekkür ediyoruz. Ve bugünün anısına kendilerine plaketi sunmak üzere okul müdürümüz Sayın İbrahim Arçay'ı kürsüye davet ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Ben bir şey paylaşayım hemen. Nezihe Muhittin'i ben biliyorum ama söylemek istemedim. Şunu söylüyorum. Okuyun, okuyun. Çok güzel bir şeye değindi e, Adile. E, bunlar bizim o kitaplarımızda yazmıyor. Eğer sen bir hatıratı karıştırmak istiyorsan, bir cumhuriyet tarihiyle ilgili e, bilgi almak istiyorsan, okuduğun kitaplar tarih kitapları ise bir şekilde bunlar var. Ama bizim o alışılagelmiş Emin Oktay, Hamza Eroğlu gibi e, klasik e, tarih kitaplarımızda yazmıyor. Ondan dolayı diyorum ki bir başucu kitabınız olsun. İyi ki ben biliyormuşum. Aynen söylüyorum. Evet. <laughs> ee, onun için e, okumayı biraz farklı bakış açılarıyla ele almak gerekiyor. Hele hele biz işte Cumhuriyet çocuklarıyız, Cumhuriyet bizlere emanet, çok güzel bir şey. Ama o Cumhuriyet'in hangi serüvenlerden geçtiği, hangi şartlar içerisinde olgunlaşarak ve hala olgunlaşmaya devam etmesi gereken demokrasi sürecinde nerelere gelmemiz noktasında sadece her zaman söylediğim gibi kimyadan yüz net yapmak değil mesele. Ben bu sunumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bu programı hazırlayan Kezban Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok sağ olun. Ama demek istediğim tek şey şu var. Biraz farkındalık yaratarak bir şey dinlemek. Biraz farkındalığın olması gerektiğini. Ben buradan neyi cımbızlayarak alabilirim'i düşünerek okumamız gerektiğine inanıyorum. Evet, uzatmayacağım. Benim mi? Bana mı veriyorsunuz? <laughs>